Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte, yani Ilgaz'la birlikte bir balık tutma oyunu oynuyoruz.
Balıkçılık.
Gel yanıma bakalım. Hadi bakalım. İlk önce hemen spin'e basıyoruz. Yes! Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ne? Buraya mı gitsem diyeceğim. Direkt gidelim işte. Siz zaman kaybetmeyelim. Değil mi Ilgaz'cığım?
Evet.
Oh. Şimdi burada başlıyoruz. Bildiğim üzere direkt öyle atıyorum. Çocuk çekerim. Bam. Bam. Bu arada ses çok iyiymiş. Max Burger. Var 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 var. Şimdi şey olarak olta tam gösteremiyorum ama şurada oyunda bir tane şey var. Neydir? Bir tane tükenme şeyi var. Orada düz bir şey var. Orada mantar var. Mantarlar orada ne olduğunu görebiliyoruz ama daha iyi görmem lazım. <laughs> Son bir hareket göremiyorum. Ama mantar kullandım herhalde ben yem olarak. Ah wait. Hareket ediyor. Hareket ediyor. Hadi. Hadi ye. La. Yes yes yes. Geliyor geliyor geliyor. Ve ne geliyor? Oo, bu ne?
Aldım. Arkadaşlar şimdiden balık tuttuk.
Evet, ilk balığımız. Wow, oh my god. Yeni yer açıldı. Tamam, yeni yer açıldıysa. Sonra burada bir tane balık tuttuk. Daha balık tutmadık. <laughs> Aa, bundan koşuyorum. Hemen koşuyorum. Şuradan şey alalım. Tamam. Solucanımız azdı. Selam Dikke.
Selamun aleyküm kardeş.
<laughs> Tamam. I diyerek neyimiz var neyimiz yok hemen bir bakalım. Aa, sopta yediren yeni şey gelmiş. Ha, bununla gelmiş. Ne olduğunu çok bilmedim şunların. Wow. Üf.
Shop'ta ne var? Şöyle nerede o? Hangisinin olduğunu bilmiyorum. Sonra başlayayım. Burada değil. Find. Ronnie. Aa. Bak bana bu lazım. Benim az sonra param olduğu için. Aldım. Hamster.
Arkadaşlar bir şey aldık.
Evet. Ama onu burada göremiyoruz. Neden? Çünkü sadece aldıklarımız var. Bak bir bu var. Onun içinde bir uzun ip gerekiyor. O yüzden eve gitmemiz gerekiyor büyük ihtimalle. Map diyelim. Evimiz burası büyük ihtimalle. Basalım. Vay. Evet. Gidemiyorum. Bura mı? Avıma gire. Lan yanlışlıkla attım. Nereye gideceğiz? Hı, bak ben anlamıyorum. Malzeme alıyorum ben. Ama evde diyor. Ben ev nerede? Ben onu bilmiyorum. Şöyle diyelim. Map diyelim. Açık diyelim. Yes diyelim. Wow. Close. Görünüşe bak be kardeşim. Ne kadar iyi. Dan dan da. Olsun. Semir kardeş. Güneşli diyor. 38'de falan açılır diyorsun ha kardeşim, ben şunu anlamadım. Güneşli yere gidelim ama ev yok işte. Ev nerede ben onu anlamadım. 5 gün kalalım.
Bırakın gözümü.
Lan ya gözünü kapatıyorsun, aç. Tam tam. Dedem dam. Bura. Bak yine aynı yere geldik ama ben eve niye giremiyorum? Sporty burada mı? Aldıklarım. Yo, burada da değil. Ya. Stop diyorum abi, aldıklarım nerede? Aldıklarım nerede? From inside. Of of. Yani ne geldi? Inventory. Abi inventory'imde neden yok? Yok, malzemelerim de yok, ben aldım ama yok. <laughs> Anlamıyorum. Ya ev nerede? Ben onu anlamıyorum. Ev nerede? Ev ev kardeşim. Yem nerede? Yemler. Yemleri çıkar. Ama basacağım 50 kere aynı şey çıkıyor. Yosun tak. Ayrılık ya map ofisinde. Çok aklım karıştı ya. Ne yapıyorsun gaz? Yani. Şimdi biraz koşarak ilerleyelim. Buraya arkadaşımızın yanına gidebilmemiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, ne haber, iyi misiniz? Bize bir atalım. Şimdi duruyor. Hep biraz sabır bir oyun. Bam. Biraz hareket ediyorum ki görsünler. Selamun aleyküm Mahmut bizde. <laughs> Oğlum ismini çok değişik yapmış. Yapmış. No. Anlamadım. O ne? Burada sinekler falan vızıldıyor. Ne oluyor?
Abi nereden nereye attın, gözünü seveyim. Adamın battı mı lan hemen? Bana mı öyle geldi? Abi nereden nereye attın? Benimkinden yine hareket yok. Aha, buradaki kişi de yok. Balık. Bana balık. Bam, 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 bam. Abi <laughs> sıkıldım. Ben giremiyorum. Abi İngilizce konuşmasalar benim için daha iyi olacak da. Hadi ya. Ya çek. Selam lan. Ata ata attığım yere bak ya. Abi balıklar oynuyor. Ben şunu anlamadım. Neden oradan oraya geçemiyoruz? Nereye gidiyor buradan, ben bir bakayım. Tık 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 tık. Türk olsa anlarım. Ben burada atabiliyorum da. Happy. Abi sol B. Bir. E nerede? B nerede? Ne lan? No. Ne istesem ne olacaktı? Evet, bugün bir şey öğrendim. Ya takıldım ya. O ne? Wow! Yosun tuttum. Ne kadar değerli. Tam merakım tuttu. E.
Ne? Yes diyeyim. Ne yaptım? Hı. Şimdi bilmem bir şey yaptım. Nakara falan gösteriyor. Yeme falan göstermiyor. Her şeye girelim. Yine bir takalım. Yemeğimizi kasar yapalım. Olmuş olması lazım. Tamam. Evet. Öf öf. Ne yaptım abla? Evet arkadaşlar, çok bir şey yapamadık. Bak ben anlamadım. Şey beni nereye gidemiyorum. Çam kendimi şuradan ya. Bak buradan girebilmem lazım bak. Bura nere? Giremiyorum. Buraya girince de böyle, aha buradan mı gireceğim? Burayı görmedim. Hayır ya. Öf öf. Ne yapacağım ya? Giremiyorum hiçbir yere. Akşam olmaya başladı. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. Görüşürüz.